Arkadaşlar merhaba. Bugün e, Grass D.Techs e, Tibhar marka e, uzun tırtılın kutu açılışını yapacağız. E, bunu ben masatenis nokta com'dan bin beş yüz liraya aldım. Bakalım nasıl çıkacak, hani kontrol edelim. Dünyaca ünlü bir lastik bu. E, uzun tırtıl oynayanlar bunu çok beğeniyorlar. Ben de denemek istedim. Şöyle bir bakalım. Şu şekilde bir ön tarafında bir şey var. Kağıdı var. Evet. Arkadaşlar ben siyahı tercih ettim. Ox versiyon bu. Arkasında herhangi bir lastik yok. Daha kontrollü oluyor bu şekilde. Ve çok yumuşak bir, gördüğünüz gibi çok aşırı yumuşak bir lastik. Yani daha önce bu kadar ince de bayağı. İnce ve yumuşak. Uzun tırtıl. Şöyle yakından da alalım. Şu şekilde. Yani orijinal gibi duruyor. Masatenis nokta com'dan aldım. bin beş yüz lira fiyatı var. Yanında sağ olsunlar şöyle de bir kenar bandı göndermişler. Şimdi bunu arkadaşlar, e, şu rakete takacağım. Benim bir tahtam var. Şimdi arkasında ben daha önce Palio C K beş yüz otuz bir A'yı kullanıyordum. Bu da çok güzel bir tırtıl. E, arkasında bir milimetre, e, şeyi var, sponge süngeri var. Bu çok eskidi gördüğünüz gibi, artık maçlarda oynayamayacağım için burayı denemek için takmıştım. Bunu söküp buraya takacağım. Tahtam da arkadaşlar Donic Defplay Senso. Ön tarafında Xiom Vega Pro'yu kullanıyorum. Bunu da yeni aldım. Gene masatenis nokta com'dan bin üç yüz liraya mal oldu. Tahtayı geçen sene çok uygun fiyata almıştım. altı yüz lira. Şimdi malum fiyatlar arttı. Buna takacağım arkadaşlar. Kesebiliriz. Eski lastiği çıkartıyoruz arkadaşlar yavaş bir şekilde. Raketin, e, backhand tarafını temizledim arkadaşlar. Elimle şu şekilde yaparak çıkarttığım yapışkanlara zarar vermemek için zımpara kullanmadım. Bu şekilde şu yaparak çıkabiliyor. Rahat bir şekilde. Tibhar Grass D.Techs lastiğimizi birazdan monteleyeceğiz. Yapıştıracağım. Çok yumuşak bir lastik ve uzun yıllar kullanacağım gibi duruyor. Diğer lastiklerimi de şöyle göstereyim size arkadaşlar. Benim toplamda üç lastiğim oldu.
Tabi bunlar eskidi. Artık kullanmayacağım. Palio C K beş yüz otuz bir A yıllarca kullandım. beş senelik falan bu ve bu hale geldi. Arkasında bir milimetre şeyi var. Lastiği, e, süngeri var. Biraz hızlı atıyor fakat çok etkili bir tırtıl bu. Uzun pütür. E, biraz şey, kontrolü zayıf fakat güzel toplar gönderiyor karşı tarafa. Bu da en son kullandığım Dragon Talon. E, Giant Dragon markasına ait uzun tırtıl. Bu arkasında herhangi bir süngeri yok. E, bu da gerçekten çok güzel bir tırtıl. E, uzun pütür. Ben de su bazlı yapıştırıcı kullanacağım. Biz eskiden solüsyon hazırlıyorduk. Hani uygun fiyatlı olması bakımından iyi oluyordu. Fakat artık solüsyon kullanmıyoruz. Sağlığa da zararlı. Ama isteyenler solüsyon da yapabilir. Ee, selülozik tinerle biraz baliyi karıştırıp açık ortamda yapmanız gerekiyor. Çok zehirli. Onu da kullanabilirsiniz. Fakat maçlarda, yani profesyonel maçlarda kullanmak yasaktır. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi bu su bazlı yapışkanı her iki tarafa da sürüyoruz arkadaşlar. Damla şeklinde. Daha sonra bir sünger vasıtasıyla onu yayacağız. beş dakika bekledikten sonra yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapıştırmaya geçeceğim. Bir tane bulaşık süngeriyle, ufak bir süngerle bunu yayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar süngerle yaydım. Ee, birkaç dakika, üç beş dakika bekleyip hemen yapışma yapıştıracağız. Yapıştırırken tabi biraz oks, lastik biraz zor e, uygulanıyor. Dikkatli bir şekilde yapıştırmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, beş